Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fatik. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir Friday Night Funkin' TikTok videosuyla daha birlikteyiz. Uzun zaman oldu F N F TikTok'larını görmeyeli. Şimdi videoya geçiyorum. Videoya geçmeden önce like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutma. Vay, uzun zaman sonra başlasın. Oğlum ya bu ne, bu ne, bu ne, bu ne? Bu ne? Pardon, özür dilerim. Bu benlik değil. Düşünmekten aydır bir yıl yapamadığımız Fatik kovacak.
Send in the rednecks, all of them, spinning round and round.
Tamam. Kötü, kötü bir başlangıç.
Round and round.
E? Guy, girlfriend, Jack. Tamam, anlam yüklemiyorum. Sonuçta TikTok videosu. Tamam, o kadar bir şey aramıyorum bunun içinde.
Three, two, one, go!
Mickey. Altta sürekli bir şey çıkıyor. Ne o? Acaba Türkçe video var mı içinde? Merak ediyorum. Bunu bize umarım kırk beş saniye izletmiyordur bu video. Daha önce izlemedim ben de bu videoları, o yüzden. Evet, izletiyormuş. O yüzden kestim. Bu ne modu ya? Aa tamam, tanıdım. Bibi. Bibi modu. Alım. Oo, Viti'ye bak. Bu Viti'nin hangi modu? Hiç görmemiştim bunu. Bayağı iyi, yakışıklı bir Viti olmuş. Bayağı yakışıklı bir Viti olmuş. Aha, tam bir TikTok efekti geldi. <laughs> Hop. Bu, bu nerenin TikTok videosu bu? Portekiz mi? İspanya mı? Nerenin bu? Güzel müzikti. Aha. Evet.
Bak işte bir şey patlamalı bir şey bekledim ben orada. Ayıp ya.
All right, if I win, I get to destroy the entire town. If you win, I get to destroy the entire town.
Aa, arkada ay var. Bu Noel Baba mı? Ne bu? Noel Baba'nın şeyi mi bu?
Deal? Perfect.
<laughs> Tamam yok. Allah'ım bu kadar TikTok olmasaydı ya böyle. <laughs> Evet. Aha Sonic geldi. Böyle Piksel Sonic mi bu? Pikselli bir Sonic mi bu? Çok eski gözüküyor. Sonic'in uykusu gelmiş. Sonic'i uyutun bir orada. O video ne biçim? Aha. Kaç tane tuş var? Bu ne? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on. Sayamadım. Lan bu boyfriendler ne? What? Böyle bir mod mu var? Alttaki bara bak. yirmi yirmi <laughs> tane boyfriend, yirmi tane Shaggy var. Aa, orijinal ve minus modları. Bu güzelmiş. Oo. Minus boyfriend. Tak tak.
Three, two, one, go!
Bu ne lan? TikTok videolarından da bayağı modu öğreniyorum. Gerçi öğrenmiyorum, bilmiyorum. Yani bayağı bilmediğim şey görüyorum. Bu modları oynamamı isterseniz yorumlara yazın. Bana söyleyin. Güzelmiş. Güzele benziyordu yani. Müziği özellikle. Aa, bu az önceki mod. Aa, az öncekinin büyük versiyonu. Bayağı uzun kaldı bu. Niye öyle uzun oldu bayağı? Sünger Baba bak. Kudurmuş.
Ben bunu oynadım. Oynadım bunu. Biliyorum. Evet, hatırladım ben onu oynadığımı. Ama modun adını hatırlamadım.
I'm already Tracer.
Aa.
I'm already Widowmaker.
I'll be Bastion.
Nerf Bastion.
You're right, so Winston.
I wanna be Winston.
Vay, erkek kız versiyonlarını yapmışlar.
I'm already Genji.
Then I'll be McCree.
I already chose McCree.
Süper. Ruh'a bak. Vay vay vay. Güzel içerik. Beğendim bunu. Bu TikTok videolarını beğendim. Minus'la normali ve kadın erkek versiyonlarını. Bu Sky'ın tipini Allah aşkına. Bu ne yaptınız güzelim Sky'a? Şu gözlere bak, hareketlere bak. Eh. Eh. Devam. Aha bu da bitti. Hmm. Çıldıracak. Bağırmaya bak. Düzgün bağırsana şöyle. Vaa diye bağırsana. Yani bağıracaksın sandım kanka ben. Bağırmadı. E?
Şu hayata bak hayata, şu eve bak.
Bak bu ne?
Bitmiş. Şuna bak. Her gün buradan börek yiyorum, börek. Kanser olmama ramak kaldı.
Bu <laughs> bu ne?
Şu dolaba bakın. Cezaevi kapısı sanki. İçeriden mahkum fırlayacak diye açamıyorum. Allah kurtarsın.
Lan.
Allah kurtarsın kardeşim.
Discord benfatik. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız şuradan benim kanalıma abone olarak süper bir şekilde destekleyebilirsiniz. Aynı zamanda like atmayı unutmayın. Şimdilik ben kaçıyorum. Görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Aşağıda linkler var. Kabul, kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum.